Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Medya Panel'den nasıl sipariş verilir onu göstereceğim. Öncelikle kullanıcı adımızı ve şifremizi girerek oturumumuzu açıyoruz. Açılan sayfada kategori ve servis kısmında hangi platform ile işlem yapmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben en çok kullanılan servislerimizden biri olan Instagram Türk takipçi servisini seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi servislerimizin başlama hızları ve diğer özellikleri de belirtilmiş, size uygun olan servislerimizi inceleyip seçebilirsiniz. Hemen sonra açıklama kısmında dikkat etmeniz gereken bazı detaylar var. Link kısmında sizden kullanıcı adınız, profil linkiniz veya gönderim linkinizi isteyebilir. Diğer servislerde de farklılık gösterebilir. Örneğin Twitter servisinde sizden profil linkiniz veya attığınız tweet linkini isteyebilir, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ardından miktar bölümüne kaç adet takipçi istediğimi yazıyorum, ödenecek tutar yazdığım adete göre otomatik olarak beliriyor ve gönder butonuna basıp siparişimi veriyorum. Evet, siparişiniz alındı yazısı ekranda belirdi ve sipariş verme işlemimizi tamamladık. Ayrıca yeşil kutucukta ID kısmında belirtilen numarayla siparişlerim kısmına girip siparişinizi kontrol edebilirsiniz. Medya Panel'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz, hepinize iyi günler.